Meleğin Düşüşü hakkında konuşacağız ama ne konuşacağız? Ben şu an yorum...
Yani kıyamet hakkında diyorsun ki şu günlerde <laughs>
Evet. Hazır kıyamete doğru gidiyorken boşuna gitmeyelim dedim ve en güzel kıyamet sonrası kitaplarından biri olan Meleğin Düşüşü ile ilgili konuşacağız. Ben 3 kitabı birlikte yorumlamışım. Niye böyle bir şey yapmışım? Niye beni tutmadı?
niye tutayım ki seni?
Niye böyle bir şey yapmışım?
Benim açımdan iyi bir şey oldu. Benim üç gönderim olurken senin tek bir gönderin oldu. Ki ben de üçüncü gönderiyi hala yazmadım. 4 yıl oluyor. <laughs> Yok, 5 yıl da olabilir.
Ben direkt dümdüz şey yazmışım.
<laughs>
Kitap yorumu Meleğin Düşüşü serisi. Çok net.
Benim de diğerleri öyle de ilk başta şey yapmışım.
Peki
Kitap kapağının arkasını falan yazmışım. Herhalde çok görünsün istemiş olabilirim.
bizim bu işe girişmemizden tam 2 ay önce sadece tanışmış olmamız.
<laughs>
2 ay olmuş ve tanışalı. Yani
Hadi bir laf açalım.
yok blog açmalar, yok kitap yazmalar, yok Wattpad'de takılmalar. Sen kim?
Şey 10 yıldır tanışıyormuş gibi.
Evet, şok oldum şu an tarihi görünce.
Gerçekten sadece 2 ay falan mı olmuş? Ben şey sanmıştım. İkinci döneme doğru falan oldu sanmıştım.
Ekim ayında tanıştık zaten. Ekim'in 5'inde tanıştık.
Biz şey yapmıştık, hemen PDF indirmeye başlamıştık ya bulup.
Evet, buçuk ay falan olmuş sadece.
Meleklerin sandıkları kadar iyi olmadıklarını falan yazmışım. Bayağı kötü olduklarını, etkili olduklarını.
Ben de kitabı şey diye başlamış. Ön yargılarınızı ters köşe yapacak bir kitap. Buna emin olabilirsiniz.
Çünkü normalde melek, vampir böyle şeyler ergenlik falan diye şey oluyor ya.
Evet. Çünkü ben de başta kitabı o kadar sık gördüğüm halde okumamıştım yani.
Ben demiştim "Uf, klasik herhalde bu.
Evet.
Aynı şeyler olacak." Ama öyle olmadı.
Sana o zorla okuttum ya son kitabı. Bir türlü okuyamıyordu.
Ama ben bitmesini istiyordum.
Sinirim bozuldu. Ben üç
Ben bitmesini istediğim için okumuyordu.
bir defa baştan bitirdi.
Bekletiyordum. Sen kıskanıyordun beni ben hala okuyorum diye. O yüzden okutmaya çalışıyordum. Ben de yavaş okuyarak sana acı çektirmek istiyordum işte.
Sonra benim sevdiğim kitapları kim okumaya başlasa ben kıskanıp tekrar okuyorum.
<laughs> Kudur.
<laughs> Hep
<laughs> Bir daha okuyorsun değil mi?
Evet.
Bende de şey var ya, kıskanıp okutmama. Okumayacaksın. <laughs>
Benimki daha beter. Neyse bakalım ne yazmışız kitap.
En azından bana zararı yok benim şeyimin. Size zararı var. Senin kendine zararsın full.
Benim zararım yok. Ben çok seviyorum kitapları tekrar okumayı. Bayılıyorum. Sahneleri ezberlemeyi.
Baş kadın karakterin ne kadar güçlü olduğundan bahsetmiş.
Düşünüyorum.
Şeyi hatırlıyor musun?
Aa, ben de oradan girmiştim. Bak cümleye bak. Son zamanlarda çoğalan ve kitaplarda fazlasıyla işlenen bir algı yok olması.
He.
Kadın güçlüdür algısı.
<laughs> Feminist yanımız.
Hadi öyle.
Benim feminik yanlarım.
Kadın karakterleri fazlasıyla silik ve erkeğin gölgesinde.
Tatlı.
Erkeğe muhtaç bir varlık.
Ay nefret ediyorum bu olaydan.
Wattpad kitaplarını içime öyle doldurmuşum ki burada <laughs> kudurmuşum resmen.
Bak adam içine şey demiş. Melek olmasına karşın bizim kız için işte ne kadar o olmasaydı dayanamazdı falan hayatta kalamazdı demişim. Bir sürü söylemişim onu.
Evet ben şey dedim.
Evet yanlış duymadınız. Bir insan meleğe yardım ediyor.
Ben de şey demişim. Rafe tamam mükemmel falan filan yazmışım ama meleğin güzel olması kızın güzelliğinin yanında bir şey kalmamış falan <laughs> yazmışım.
<laughs>
Yazmışım Penri'nin sevdasının önü.
Didem, bu, biz bunu Didem diye okuduk değil mi? Didem adındaki ikizler. Bunlar vardı ikizler vardı.
Aynen.
Harry Potter'daki lise ikizlerine benziyorlardı.
Evet. Evet.
Bunlar da şeydi, tatlıydı bayağı. Sürekli şey yapıyordu, heyecan, olay yaratıyorlardı saçma.
Eğleniyor. Son kitapta çok iyi işler becerdiler ama şimdi Allah var.
Ben yorum çok yapmamışım burada herhalde. Aşağıda mı bakayım?
Burada melekler kötü, melekler zevk sefa içinde yaşıyorlar.
Biraz alıntı falan koymuşum.
İnsanlara işkence yapıyorlar falan filan geçelim. Kitabın konusu bu zaten.
Bak bu alıntı güzel. Ancak beni kıyametin koptuğunu gerçekten ikna eden bir şey varsa o da ayağımın altında çatırdayan akıllı telefonlardır. Dünyanın sonunda başka hiçbir şey çevreci teknoloji tutkunlarının son model zamazingolarını yollara fırlatıp kaçmasına neden olamaz.
Evet. Gerçekten o alıntı çok güzel ama ben de hatırlıyorum şu an. Ya çok güzel fotoğraf.
Bir de şey var. Bazen karanlıkta sendelerken güzel bir şeylere çarparız.
Evet çünkü burada bizim çocuğumuz da
<laughs> Çünkü şey, biz bunları nasıl okuyorduk bu adamın ismini? Rafi mi diyorduk?
Ben de Rafi diye okuyorum.
Rafi, Rafi.
Rafi.
Rafi'nin agnostik olması hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Sen meleksin.
Evet. Ben bir meleğim ve agnostiyim. Süper gerçekten.
Bak şey diyor. Çünkü bayan meraklı. Ben agnostiyim. <laughs> Demiş.
Bakalım.
Kız şok olmuş. Demiş ki yani Tanrı'nın varlığına kuşku mu duyuyorsun diye şok olmuş.
Yani ben melek
Bu nasıl olabilir İsa aşkına sen meleksin <laughs> yahu diye kudurmuş resmen.
hadi diyor ki hayır diyor Tanrı var okey ama diyor yani bizi bıraktı halimize. Ya sen meleksin. Sen de bunu düşünüyorsan insanlar
Ha, direkt Şey demiş ya, yani Tanrı'nın yaratıklarından aslında seni o yarattı demiş kız. Rafi tekrar şey demiş, hesapta sizi de o yarattı. Aranızda Tanrı'nın varlığından şüphe edenler yok mu sanki demiş.
Mantıklı.
Doğru aslında buradan bakınca <laughs> çok haklı geldi.
Mantıklı. Allah'ım gerçekten <laughs> o kadar mantıklı geldi.
<laughs> Ay annesinin o kadar komik bir karakter olması.
Bakalım.
Ben bütün kitaplarda ona gülüyordum.
Psikopat. Evet kız psikopat psikopat.
Bak şey yazmışım. Anneniz zaten yıllardır şeytanlarla konuştuğuna inanan bir deli. <laughs> Şeytanlarla konuşuyor, şey yapıyordu, yumurtayla bir şeyler yapıyordu, hatırlıyor musun? Ben çok böyle bazı kısımlar var.
Evet şey yapıyordu. Yumurtaları kırıyordu.
5 yıl oldu bu kitabı okuyalı.
Kanka peki şeyin Henry'nin Rafi'nin yeni kılıcını alması aslında kılıcın normal insanlara hani eline geçmemesi gerekiyor ama
<laughs> Kız biriyle dövüşmek zorunda falan kalıyordu. Rafi sadece izliyordu.
evet kampta kampta evet hatırlıyor.
<laughs> Harika bir bey değil. Bir de çok hoşumuza gitmişti onun orada kurtardı.
Rüyaya katılması peki? Bahise katılıyor.
İşte
Bir de gelmiş kıza diyor ki bak diyor senin için bahis yaptım işte diyor sana yatırdım diyor paramı. <laughs>
<laughs> sana o kadar güveniyorum. Kalp. Sen yap.
İşte,
Biz aslında konusuna çok bahsetmedik. <laughs> Kendi kendimize konuştuk.
evet konusu melekler dünyayı istila etmiş. İşte meleklerin istila ettikten sonra böyle insanlar hep böyle saçma sapan dağılmış. Çoğu insan ölmüş falan.
Rafi bir yere kayboluyordu ya.
Aynen ikinci kitapta oluyor zaten hani birbirlerinden ayrı düşüyorlar.
Bu ikinci kitapta mı oluyordu?
Kitabın neredeyse hepsinde Rafi ayrı bir de kanatlarının peşinde. İşte Penryn de direnişe katılıyor o sırada.
Ama herkes onu öldü sanıyordu. Çünkü hatırlıyor musun? Böyle kucağında getirmişti. Arkasında melek kanatları vardı.
Orada zaten evet orada zaten ondan sonra Penryn öldü sanıyor.
Çok güzel bir sahneydi. O sahneyi hatırlıyor musun?
Gidiyor. E işte evet, evet kaçıp gidiyor.
O yüzden gidiyor. Öldüğünü sandığı için alıp başını gidiyor, değil mi?
Aynen.
Kanatların peşine düşüyor.
Ama işte orada ölmüyor. Sonradan işte annesiyle falan odada hani kendine geliyor yavaş yavaş parmaklarını falan hareket ediyor.
Ama aslında ölmedi.
O sıra zaten full Penny'nin kafasını duyuyoruz. Aslında ikinci kitap birazcık sıkıcıydı bu yüzden. Çünkü Rafi yoktu ve aynen direnişin başındaki Obi'ye falan yardımcı oluyordu.
Zihnini direnişe katılmıştı daha çok. Didem ikizleriyle takılıyordu.
Hani böyle bayağı işte şeyler konusunda işte stratejiler konusunda falan.
Bir şey diyeceğim. Rafi nasıl kılıcını bırakıp gidiyor peki?
Kılıcı zaten onlaydı sanırım onu korusun diye bırakmıştı galiba.
Neden bırakıyor onu?
Öyle hatırlıyorum yanlış değilse.
Öldüğünü düşünüyor.
Çocuk depresyon İrem.
Bir de öldü sanıyor. Belki kardeşine falan mı bırakıyor acaba?
Hayır çocuk depresyona girdi yani.
Ama o sırada kardeşi yanında değil.
<laughs> Onu mu düşündün?
<laughs> Kılıcını düşünmüyor mu?
Evet ama yani Penny'de daha çok değer vermiş demek ki.
Kılıcına çok değer veriyordu.
Kusura bakma.
O sırada bence kılıcı da herhalde şeydi ya, kılıcı başka yerde falandı.
Olabilir yani.
Sonra kız gidip buldu mu ne yaptı bilmiyorum.
Aa evet o direnişin orada olabilir.
Ben saçma geldi. Düşününce bırakmaz yani.
Muhtemelen Rafi bilmiyordu kılıcın nerede olduğunu da kız gitti buldu sonra.
Çok mantıklı. Şey işte sonra zaten kılıçla takılıyor baya hani Rafi'nin yerine.
<laughs> Bence. E zaten o da geçmişi gösteriyor ya, Rafi'yi görüyoruz.
Evet, işte Rafi'nin kılıçla yaşadığı tüm böyle geçmişini aslında kılıç bize gösteriyor yavaş yavaş.
O şekilde hiç görmeyeceğiz.
İşte yaşadığı maceraları, savaşları falan görüyoruz. Aslında orası çok güzeldi. Ve kılıcın aslında böyle
Peki şey kılıca ürkünç ayı ismini vermesi. Koskoca baş melek kılıcına ürkünç ayı demesi.
milyonlarca yıl yaşamış bir kılıç ve savaşlar görmüş. Tüm dünyanın gördüğü tüm savaşları görmüş.
Rafi'nin bunu duyunca çıldırması.
Yani kılıç ismi verebiliyormuş ama gayet sevdi ismini.
<laughs> Nasıl buna böyle bir isim verebilirsin? Ayıcıkla süslemesi aslında akıllıca, dikkat çekmiyor.
Evet, görünmüyor bir de hani.
Yoksa kılıcı elinden almak isterlerdi muhtemelen. Kardeşini gezdiriyor ya, ayıcığı sorsalar der kardeşimin falan der.
Evet. Peki kardeşinin böyle bütün kardeşin canavara dönüştürülmesi. Yemek yemiyor ya.
Ay o çok kötü ya. Bir de ona ağrı kesici vermiyordu canavara dönüştüğü için. Acımıyordur canı değil. <laughs> Ağrı kesici ver. Canavarlar acı çekmez.
Çok üzülüyordum orada. Bir de bak, sen şu an bu repliği söyleyince benim aklıma bir replik geldi.
Ben doğru bulmamıştım.
Ben not etmişim şuraya. Canavarların acı çekebileceğini düşünmemiştim diye. Gerçekten bu kitabı full aslında bu şekilde görebilirim. Çünkü hani melekler çok böyle yüce varlıklar olarak görüyoruz ama gayet hem acı çekiyorlar. İşte dönüştürülen o küçük çocukların canavara dönüşmesi ama onların da acı çekmesi mesela. Çok şeydi yani, gerçekten garipti.
Resmen çiğ ete muhtaç kalıyor o dönüşen çocuklar.
Evet ya, zaten küçücükler.
İy, çok korkunç bir şey.
Aa, şey geldi aklıma.
Etrafta geziyorlar. <laughs> Allah'ım. Onlar bir de ağaca falan mı asıyorlardı çocukları?
Evet, ben de.
Öyle bir şey hatırlıyorum nedense.
Bir de şey oluyordu ya, e, Penny'nin kardeşi Peggy bütün o canavara dönüştürülmüş çocukların hepsinin başı oluyordu.
Ağaçla ilgili.
Hepsini yönetiyordu falan. O kadar iyiydi ki.
He he he, evet evet, ben unutmuşum. Onları kendi lehine kullanıyordu değil mi?
Evet, hepsinin başı oluyordu resmen. Evet, savaşta falan çok iyi işe yarıyorlardı.
Ordu gibi yapıyordu onları. Yüzünde dikişler vardı kızın.
Her yerinde dikişler vardı.
Resmen böyle canı yanıyordu konuşurken bile.
Ağzında işte şöyle şeyler vardı. Diş yoktu artık, bildiğin jiletler vardı.
Ha işte onlarla zaten koparıyorlar ya etleri.
Evet.
Çok şey ya, böyle korkunç bir dünya aslında.
Evet. Gerçekten o
Ürkerek okuyordum. Distopya gibi geliyordu da üçüncü kitap o kadar korkunç gelmemişti artık bana. Çünkü böyle ayrıntılar yok üçüncü kitapta.
O evrene de alışıyorsun ya. Mesela ikinci kitabın sonuna doğru zaten Rafi geliyor.
Peki Penny'nin aslında sonlara doğru gidip gidip şey arıyor. Rafi'nin kanatlarını o da arıyor. Orada karşılaşıyorlar tekrar. Öyle hatırlıyorum yanlış değilsem. Hatta bir balo gibi bir yerdeydi galiba.
Öyle mi karşılaşıyorlardı? Bir de o bir melek öldürüyor. Ondan sonra diğer melekler de Penry'nin peşine düşüyorlar.
Aa evet, bir düello gibi bir şeye falan katılıyorlardı hatırlıyorum.
Kitapta işte bunlar oluyor. Kimin elçi olacağı konusu ortaya çıkıyor. Çünkü o birinin elçiyi mi ne öldürüyor o sırada. Yerine başkası geçmesi gerek. İki tane saf var sonra zaten. Rafi ile diğer adam.
Şeydi Surnem bir de bence Rafi ile birlikte çukura gidip eski dostlarını getirmeleri.
O da şeydir zaten.
Evet, yanında ediyorlar.
İşte onu da Rafi'ye şey için yandaş bulmak için yapıyorlar.
Ama çok güzeldi orası. Ben gerçekten böyle film izler gibi okumuştum.
Yoksa elçi olamayacak. Hmm. Bir şey, evet, orada böyle bildiğin kıpkırmızı bir alan hayal etmiştim ben, böyle çöl gibi bir şeydi.
Evet.
Ama böyle çok şeydi, garipti.
Evet ama şey diye tasvir etmişlerdi pek gerçekten şu anki dünyanın tamamen karanlık versiyonunu yapmışlar.
Cehennem gibiydi zaten.
Böyle evler yıkılmış, yanmış halini yapıyorlar. Aslında biz şu an sanki cehennemde yaşıyoruz ama böyle evler yıkılmış, işte her yer berbat olmuş haliyle tasvir ediyor.
Ve onun arkadaşları da komikti böyle bir.
Evet, çok komiklerdi. Çok kötü durumdaydılar gerçekten. Böyle garip garip canavarlar vardı, sürekli işte yiyorlar falan birbirlerini. İşkence.
Peki ikinci kitapta sevdiğim bir replik var mı başka?
Benim işte bir sadece o dediğim replik, canavarların acı çekebileceğini bilmiyordu.
Bence şu da güzel. Dünyanın sonu bile bizleri bir şeye ait olmak istemekten alıkoyamayacaktı sanırım.
Bence de şu an. Bir replik daha vardı ama duygusaldı, almadım o repliği.
Bunu da seviyorum.
<laughs> Evet, çok duygusal konuşmayacağız burada.
<laughs> Duygusal konuşmuyoruz burada. Burada sadece eğlence var.
Vahşet var çünkü. Ama bir kitabın en güzel yanlarından biri de şu. Hani aşk var kitapta ama hiçbir zaman aşk baskın değil. Her zaman kendi kafalarına koydukları hedef aşklarından önce geliyor.
Ve kadın ne kadar kötü duruma düşer düşsün hep kendi başına ayakta kaldı. Yani dedin sen bunu, bu kız bir şekilde bunu halleder diyorsun okurken.
Evet. Hani bir de şey oluyor. Aynen. Yani böyle şey oluyor ya, böyle hani nasıl diyeyim.
Ne olursa olsun sen kalkar diyorsun.
Evet, Rafi de zor durumda ama önceliği kendi kafasına koyduğu planlarını yapmak. Sonra çünkü Rafi de zaten bir şekilde kendini düzeltecek. Hani şey yapmıyorlar. Aa işte benim Penrin'im kötü durumda, ben gideyim kanatlarımı bırakayım. Çünkü biliyor Penrin kendini kurtarır yani.
Ha, evet, o konuda öyle ama Rafi de sonra kendi kanatlarını mı ne feda ediyordu sanırım.
Evet, çok yani evet ama şey güzel.
Böyle bir durumda mecbur kalıyordu artık. Ama normalde ikisinde başka amaçları var. O yönlere doğru gidiyorlar.
Aynen işte hani birbirleri için, aşkları için böyle kafalarındaki hedeflerinden, amaçlarından hiçbir zaman vazgeçmiyorlar.
Sonra ortada buluşmaya çalışıyorlar bir şekilde.
En güzel yanlarından biri bence bu.
Ve şey demiyorsun okurken mesela kız kötü duruma düştüğünde ben demiyordum Rafi gelsin bizi kurtarsın. Hiç gelmeyeceğini biliyordum o sırada zaten.
Evet, aksine biz hep Rafi zor duruma düştüğünde Perrin gelsin kurtarsın diye bekliyordum.
Acaba nasıl kurtaracak diye düşünüyordum kendimi. Nasıl bir plan yapacak diye. <laughs> Aynen.
Evet, çünkü bir baş meleği kurtarabilecek tek o.
Aa, Rafi çok kötü durumda bizim kız şimdi kurtarır.
Son kitapta yani çok güzeldi ama ilk kitap gerçekten serinin
Ya of, yine aşık oldum. Bence de zaten 2'de Rafi'yi çok görmedik.
Evet.
Hep anılardan gördük. 3'te Savaş biraz sönük oldu sanki.
Yani ben hatırlıyorum çünkü savaşın en güzel yanlarından biri hani Rafi'nin kendi türüyle insan, yani sevdiği kadının türü arasında kalması.
Ben Savaş'ı çok hatırlamıyorum çünkü. Yani seçim yapmak zorunda kalıyordu orada işte.
Ama içindeki iyilik yüzünden güçsüz tarafı hani bırakmak içinden gelmediği için arkadaşlarıyla birlikte tamamen bir anda insanların tarafına geçiyor.
Hangi türü seçmesi gerektiğiyle ilgili.
O çok güzeldi bence. Evet, bir festival.
Bence de orada şey oluyordu değil mi şimdi? Didem ikizleri bir şeyler karıştırıyordu. Canavarlar var.
Aynen. <laughs>
Bizim Paige'in tayfa <laughs> kardeşinin.
Evet, hani bütün insanları birleştiriyorlar.
Bir de Çukur'daki yandaşlarım yardım ediyordu. Bizim onlara yardım ettiğimiz gibi. Sonuçta Çukur'dan Paige'in kurtardığı için ona borçlu gibi hissediyorlar zaten kendilerini.
Hem kendine Rafi'ye zaten bir de şey oluyor. Hani annesi bir şeyleri yönetiyor.
Muhtemelen öyle olmuştur.
Annesini deli sanıyoruz ama
Annesi çok zeki bir deli. <laughs> Yani aslında dahi o yumurtayla ilgili şeyleri bile bir anlamı vardı ya sonradan çıkmıştı.
evet gerçekten melekler o kokuları almıyor mu? Yumurtanın kül kokusundan insanların kokusunu almıyorlarmış gerçekten.
Melekleri uzak falan tutuyordu.
İşte meleklerin gözleri keskindir diyorlar. İşte havai fişekler, ışıklar falan yapılıyordu sanırım. Böyle kulak, işte insanlar kulaklarına tıkaç tıkıyorlardı. Müzik yüksek sesle müzik açıyordu işte ikizler. Yoksa meleklere karşı insanlar nasıl kazanacak?
Penri tek başına Rafi'yi kurtarabiliyorsa bence tüm insanlar bunu <laughs> yapabilir.
Ama biraz Rafi bence çok duygusal.
Benim canım çekti ya. Üçüncü kitabı tekrar okuyacağım.
Çünkü hani her şey var. Aa, işte nasıl diyeyim, olgunluk var. Karakterler olgun çünkü. İşte mizah var. Çok fazla gülüyorsunuz. Hani her şey var kitapta gerçekten. Evet.
Aynen ben de o yüzden gözüm kapalı önerebiliyorum bu seriyi her zaman.
Yani bir de hani çok teşekkür ederiz. İnşallah bir kimse birileri dinlemiştir. <laughs> Çok, çok üzülürüm. Arkadaşlarımızın bile buraya kadar dayanabileceğini düşünüyorum.
Arkadaşlarımız dışında sanmıyorum. <laughs> Okumuyorlar yazdıklarımızı bari dinlesinler.
Yani bence de çok zor bir şey değil.
<laughs> Çok mu zor?
Neyse işte.
Cidden bazıları okumuyor yani benim blogumu, ne kadar ayıp bir şey bu.
Beni tutuyorlar. Bay bay.